Arkadaşlar annem ben de şu an ıspanak böreği, yok saç böreği miydi?
Hı.
Saç böreği yapıyor annem. Alışverişe gitmiş arkadaşlar. Dedim ki evde abur cubur yok dedim. Allah'ım size göstereyim neler almış. Bir dakika. Şöyle bir tane chips almış. Ondan sonra yeşilini almış. Sonra böyle Kinder Bueno almış. Milka almış. Erkekler işte gidince böyle oluyor. Er hat ur viele unnötige Sachen gekauft. Sonra Selen için böyle patates istemiştim ben. Popcorn almış. Yumurta var. Sonra böyle Schokobons var. Sonra neden zayıflayamıyoruz? Tofife, Pringles, bir de Silan. Yemin ederim size ben bunu istedim. Bir de ne istedim? Selen için patates istedim. Biraz abur cubur istedim. Böyle almış. Yani. Peki içine yine koymam. Bir daha söylesene anne dediğini.
Şu saç böreğine baklavalı mı olurmuş ya Rabbim ya. Gördün benden alacaksın oklava.
Sen al anne bana.
Bunu iyice açılır. Yapılır. Şunu. Sanki pizza açıyorum. Anladın mı?
Anladım. Çok iyi anladım.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle bize afiyet olsun o zaman. Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı ve size hepinize güzel bir hafta diliyorum. İnşallah çok güzel ve sağlıklı haftanız olur. Arkadaşlar ben çoktan uyandım, duşumu aldım, biraz kendime çeki düzen verdim. Dedim ki kendimi ölü gibi göstermeyeyim her zaman, değil mi? Çok çok gerçekten çok nadir makyaj yaptım. <laughs> Sadece göz altlarımı kapattım, allık sürdüm. Bu kadar yani, başka hiçbir şey yok. Bir de kaşlarımı boyadım, çaktırmayın. Ondan sonra her neyse arkadaşlar. İşte dün annemgiller bize geldi. Zaten gösterdim size. Saç böreği falan yaptık. Oturduk, sohbet ettik. Öyle vakit geçirdik beraber. Çocuklarla oynadık. Yeğenim falan geldi işte. Ve sonra bilmiyorum bana ne oldu. Böyle acayip bir yorgunluk çöktü. Hiçbir şey yapmak istemedim, yapamadım. Çünkü zaten YouTube video beni bayağı bir zorladı. Yükledim, sonra yine sildi. Sildim. Ondan sonra gittim bakım videomu da yanlışlıkla sildim. Ona çok canım sıkkın. Aslında bilgisayarda daha duruyor, yükleyebilirim ama bilmiyorum yüklesem mi yüklemesem mi. O yüzden şu an emin değilim inanın.
Ve ne diyecektim? Arkadaşlar şimdi şu an böyle bakıyorum. Oyuncaklar çok kötü dağılmış bir şekilde ve onların hepsini toparlayacağım. Aslında yengem bana dedi işte gel beraber toparlayalım, yapalım, her şeyi halledelim. Ama ben istemedim çünkü dedim ki bırak dedim, hem YouTube içinde böyle çekmiş olurum dedim, temizlerken falan dedim. Kalsın dedim. Öyle ondan sonra kaldı kaldı bir güne kaldı. <laughs> Öyle arkadaşlar, fazla uzatmayacağım ve ben hemen işlerime koyacağım. Selen şu an uyuyor, Savaş işte. Hemen her şeye başlayıp ve bitirmek istiyorum 12'den önce. İnşallah da bitiririm. Saat şu an 9. Öyle arkadaşlar. Bakın, bakın ben her zaman düzenli değilim. Bakın ben her zaman motivasyonlu değilim. Bakın şurada ne duruyor? Çikolata şeyi duruyor. Oyuncaklarım duruyor. Selen'in çorapları, top var orada. Yani bayağı bir ortalık karışık. Bayağı bir karışık. Ve buraları böyle güzelce bir toparlayacağım. Bunlar böyle dağınık. Yani buraya hemen bir el atmam lazım, toparlamam lazım arkadaşlar. Kaldırdım burayı ama dayanamadım, kendime kahve yaptım. Dedim ki Selen uyurken hemen bir kahve içeyim. O arada biraz yargıya bakıyorum. Ondan sonra kalkacağım zaten. Bir 5 dakika oturacağım sadece. Ablaları bir merhaba de. Ne yapıyorsunuz de. Annem. Arkadaşlar gece uyurken burasını bir de burasını çizmiş. Unutmuşum var ya tırnaklarını kesmeye. Oysa ki aklımdaydı. Oysa ki bir de o kadar da uzun değiller. Kızım bekle. Yani hiç uzun değiller ama. Ah ya. Arkadaşlar ay. <laughs> Anne ne yapıyorsun? Arkadaşlar biz şu an Selen'le oynuyoruz. Öyle bir güldürüyorum ki kızımı. Öyle bir gülüyoruz ki ya neyim ben bu?
Mutluyum ki evi temizledim. Mutfak dolaplarını sileceğim ama yani mutfak dolabını silerken Instagram'a yükleyeceğim. O yüzden kamerayı çeviriyorum ve Instagram için çekiyorum. Selen de bana <laughs> bakıp gülüyor. Ne gülüyorsun anne sen? Selen niye ne gülüyor? O ağzını yerim, o küçük ağzını. Evet. <laughs> Öyle arkadaşlar, Allah şükürler olsun çoğu şeyi hallettim. Bir çamaşırım kaldı, onun sonra bitti her şey. Öyle sadece Selen'in kıyafetleri var, böyle yatağın üstüne atmıştım. Kıyafet dediysem çorap, kilo çorap falan, onları böyle atmıştım. Onları güzelce katlayıp dolabına koyacağım. Onları halledeceğim. Bir de yatağı yapacağım. Çünkü Seloş'um da uyuduğu için yatağı yapamadım. İnşallah beni şu an duyuyorsunuzdur. Çünkü Selen çok ses yapıyor. Seni gitti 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 gitti. <laughs> Böyle bir. Arkadaşlar merhaba. En son nerede açtım, nerede kapattım? İnanın hiç hatırlamıyorum. Bir ara kötüleştim. Böyle elim ayağımı hissetmedim. Böyle elim ayağım uyuştu. Ve gerçekten yatakta sadece böyle uzandım, kıpırdayamadım bile. Ondan sonra uyuyakaldım. Savaşta o ara Allah'tan evdeydi, bir de Selen'le ilgilendi etti. Bilmiyorum, bayağı bir böyle halsiz düştüm. Neden kaynaklanıyor ben de bilmiyorum ama sonra işte uyuduktan sonra bir Türk kahvesi içtim. Bir de dışarıya çıktım kapının önüne. Güzel bir hava böyle aldım ettim. Ondan sonra bir uzandım işte, biraz kendime geldim. Arkadaşlar ben şu an gerçekten bilmiyorum video uzun mu oldu, kısa mı oldu, nasıl oldu hiç hiç bilmiyorum. Yarın devamı çekeceğim ya da böyle mi video yükleyeceğim onu da bilmiyorum. Hepsine bakacağım, öyle karar vereceğim. Yani bunları dedikten sonra belki video kapanabilir ya da ertesi gün yine devam edebilir. Ama şimdilik bir videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Biraz uzanıp dinleneceğim. Kendime geleceğim. Sabah duşa girmiştim zaten ama şimdi yine gireceğim. Belki kendime gelirim diye bakalım. Ondan sonra uyurum. Allah'ın izniyle iyi olurum inşallah, hastalanmam. Gerçekten çok hastalanacağım diye korkuyorum. Çünkü biz hastalanınca böyle 1-2 hafta hastalanıyoruz. Birkaç gün değil ve hiç ona gelemem. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ben hastalanınca Savaş da hastalanıyor, Selen de hastalanıyor. Yani birimiz hastalanmıyoruz, hepimiz hastalanıyoruz birden. Görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde kahve var ve bebifon var. Selen şu an uyuyor. Ben de kahvenin tadını çıkarıyorum. Her yeri güzelce paspasladım çünkü dün yapamadım. Kötü oldum diye. Öyle bütün işlerimi şimdi hallettim. Sadece bir çamaşır makinesini çalıştıracağım. Bakın nasıl mutlu oluyor. Kızım. Anne. Ne yapıyorsun aşkım? Günaydın anneciğim. Uyudun mu aşkım? Uyudun mu bir tanem? Uyudun mu çiçeğim? <laughs> O ağzını yerim ben senin. Senin o ağzını yerim ben. Yerim ki. Ha, ne oldu anne? Ne oldu aşkım? Geldim ben. Geldim ben seni almaya. Almaya geldim ben seni annem. Alacağım ben seni şimdi. Oyunlarımı oynayacağız seninle şimdi. Evet bir tanem. Yemeğimizi de yiyeceğiz sonra. Oy tamam geliyorum. <laughs> Bir görün. Gördüğünüz gibi saçlarım ıslak. Şimdi hemen kendime bir çeki düzen verip <clears throat> geliyorum. Ondan sonra yavaştan galiba büyük ihtimal mutfağa doğru geçeriz. Çünkü Seloş'um acıktı galiba. Öyle. Şu küçük saçlar beni nereye ediyor. Neyse. Hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz kendime çeki düzen verdim. Ay kendime geldim. Yemin ederim kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi hemen şuraya bir toparlayayım. Sonra bittim zaten. Evet arkadaşlar. Çok güzeldi ya. Rahatladım var ya duşa girip. Şimdi yavaşça mutfağa doğru geçiyoruz. Kahvaltımı yapacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Selen her zaman saat 11, 11.30 gibi yiyor. Normalde 12.30, 1 gibi yiyordu. Yani bu her zaman böyle değişiyor. Çünkü böyle tam acıkmadığında böyle nasıl diyeyim çok yemiyor ya da istemiyor yemek. O yüzden biraz acıkmasını bekliyorum böyle. Ondan sonra yediriyorum. Şimdi de acıktım. Kendime galiba bir smoothie yapacağım. Bakacağım. Çünkü smoothie bayağıdır içmedim. Ve buzdolabımda muz var. Onlar kötü olmadan hemen kullanayım diyorum. Evet, Seloş'um yerini aldığına göre Burada zaten yemeği hazır bile. Bunu sadece şimdi mikserden geçireceğim. Ondan sonra zaten Sedoş'un yemeği de hazır. Hemen benimkini de hazırlayacağım. Zaten musmufi biliyorsunuz benimkini. Tanıyorsunuz. Ondan yapacağım hızlı bir şekilde. Onunla karnımı doyuracağım. Yani bir mutfakta fazla oyalanmak istemiyorum. Çünkü birazdan zaten akşam yemek için gireceğim içeriye. Öyle hemen çıkıp biraz seninle vakit geçirmek istiyorum. Oynamak istiyorum. Çok samimi bir şekilde soruyorum. Neden bizim işlerimiz hiçbir zaman bitmiyor? Neden? Ha, bu dolapmış bu. Neden? Neden her zaman bir iş çıkıyor bizde? Neden? Hı? Vallahi anlamıyorum ya. Gerçekten. Şöyle. Hatta durun arkadaşlar, size göstereyim. Galiba çünkü bunu hiç... Ay. Galiba bunu hiç göstermemiştim. Böyle ilk önce suyunu bir ayırıyorum. Aha, gitti bir tane kürbis. Ay ne oluyor? Şöyle. Şu içindekilerini de alayım bir. Yoksa çok sulu olur diye arkadaşlar. Eğer suyunu ayırmazsam vallahi çorba gibi olur. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra yağı da ekliyoruz. Ben hep göz kararı yapıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hazırladım. Kıvamı tam oldu. Hiç su eklemedim. Hatta bir dakika. Hemen hatta böyle göstereyim size. Böyle. Tam oldu vallahi. Ben 210 gram yaptım. Normalde böyle 190-200 yiyor. Eğer fazla isterse her zaman böyle biraz fazla yapıyorum ki karnı doysun. Ama istemediğimi de bırakıyorum. Bir kabın içine koyup da ertesi günü de verebiliyorsunuz. Ya da birazdan da verirsiniz yine acıktığında. Öyle yapıyorum arkadaşlar ben.
Arkadaşlar <clears throat> biz şu an Selen'le oyun oynuyoruz. Yani oyun derken biraz işte antrenman yaptırıyorum. <laughs> Şimdi böyle bir 180 derece bir döndü. Öyle oynuyorum. Yatırmadan önce biraz güzelce bir yoracağım Selen'i. Şöyle sizi nereye koyayım? Şöyle koysam olur mu? Görür müsünüz böyle? Aynen. Burayı ben böyle biraz hızlandırırım. <laughs> Kızım bana dönecek mi anneciğim? <laughs> Saçlarını da bağladım bu arada. Anneciğim. Gel anne. Uyuttum. Vallahi yemin ederim size Selen böyle hani uyuyor ya, ben de yanına yatıyorum. O böyle uyurken var ya, ben de böyle uyumak <laughs> istiyorum. Ama işte yemek bekliyor beni. Ben şimdi hemen bir pilav yapacağım. Tavuk göğsü falan bir şey yapacağım. Biraz değişik yapacağım bugün. Size de gösteririm zaten. Hemen bir başlayayım. Çünkü dünden akşamdan tavuk göğsü çıkarmıştım. Hemen onu şey yapmak istiyorum. Hazırlamak istiyorum, yapmak istiyorum yemeği. Ki akşam hiçbir şey kalmasın. Hemen başlayayım. Burayı hızlandıracağım mı? Yok, ben şimdi bir kapatayım. Her şeyi bir küçük küçük doğrayayım, keseyim. Yemeği nasıl yaparken onları göstereyim size. En iyisi öyle. Yoksa video her zaman çok uzun oluyor. Ve gereksiz oluyor öyle. Şimdi sizin de canınız sıkılmaz öyle bakarken. Hemen hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle küp küp bir doğradım. Burada tavuk göğsü, kırmızı biber, soğan var. İki tane kırmızı biber, bir tane soğan, iki tane de yapabilirsiniz. Bir tane de tavuk göğsü var. Şimdi tavuk göğsünün iç harçlarını hazırlayacağım. Şimdi bir zeytinyağı ekleyeceğim. Her şeyi göz kararı yapıyorum ben. Sizi şimdi şöyle bir yukarıya koydum arkadaşlar. Şimdi zeytinyağından biraz ekledim. Şimdi yanına daha kırmızı toz biber ekleyeceğim. Karabiber ekleyeceğim.
Curry varsa curry ekleyeceğim. Bakacağım bir. Arada sıra böyle curry yemeği yapıyorum. Vallahi biz kırmızı biberi sevdiğimiz için böyle bol bol koydum. Karabiber çok az koyacağım. Fazla koymayacağım. Şöyle. Tam bu kadar yeter. Ondan sonra bir de curry. Neyse arkadaşlar, maalesef curry'miz bitmiş. Ne ara bitirdiysek ben de anlamadım. Böyle tuzumuzu da ekledik. Şimdi ben bunu güzelce bir karıştırayım. Evet arkadaşlar, şu an tavanın ısınmasını bekliyorum. Ben kremayla yapmayacağım. Ama siz kremayla yapabilirsiniz. Çünkü ben diyette olduğum için krema yemiyorum arkadaşlar. Sarımsak da koymayacağım arkadaşlar. Bende sadece soğan, kırmızı biber var. Ve biraz çok az süt ekleyeceğim. Bir de un koyacağım. Öyle yemeği hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Arkadaşlar bilin bakalım kimin yanındayım. Hadi söyleyin. Yani aşağı şimdiden yazın. <laughs> Yazdınız mı? Söylüyorum. Bakın, bakın, bak. <laughs> Fatma. Bu hanımefendi ne sandı biliyor musunuz? Gelmiş eve. Evi tek başına temizliyor. Aa, bu arada konuya hemen girdim. Fatma arkadaşım taşınıyor ve yeni evindeyiz şu an. Ve hanımefendi gelmiş temizlik yapıyor. Hiç kimseye söylemiyor. Bugün telefonda konuşuyoruz. Bir baktım temizlik yapmaya geldi. Allah, ben de Selen'i kaptım geldim buraya. <laughs> Yemek de getirdim. Güzel mi kanka? Vallahi beğeniyorum. Nasıl yüzüm böyle. En son galiba yemek çekiyordum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şu an saat 6.
İşte arkadaşıma elimden geldiği kadarıyla yardımcı olacağım. Ondan sonra 2,5 saat gibi yola çıkmam lazım. Yerler çok kötü. Yerler var ya, nasıl kötü biliyor musun?
Evet.
Çok kayıyor. Yemin ederim var ya, Landstraße'de 70 geldim resmen.
Aşağıda da kayıyor. Vallahi mi?
Çünkü araba bir kere kaydı, sonra dedim ki Seda sakin ol. Selen de burada arkadaşlar. Şimdi niye böyle kat kat diye soracak olursanız, daha yeni dışarıdan geldik. Bir de ev biraz soğuktu ilk başta.
Evi daha ısınmadı.
Şimdi ama bayağı bir ısındı. Birazdan zaten Seloş'umu soymaya başlarım değil mi anneciğim? <laughs> Yazık çocuk şok oldu. Nereye geldik biz, ne yapıyoruz burada? <laughs>